Hayal Atölyesi'nden hepinize sevgiler. Bugün ne mi yapıyoruz? Tabii ki Yusuf'u yakaladık ve Yusuf'la birlikte ilmek nasıl atılır, örgüye nasıl başlanır bunu göstereceğiz size. Yusuf'a da teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Büyük bir cesaretle <laughs> örgüsünü bugün başlayacak. Hiç örgü bilmeyen, örgüye nasıl başlayacağını hiç deneyimlememiş olan Yusuf'la bugün sıfırdan başlayıp örgüye geçeceğiz. Etap etap gideriz diyorum.
Mükemmel bir teşbihim var, yaparım ben.
Yok, yapacağımdan kesinlikle eminim ama yeni başlayanlara da güzel örnek olacağına inanıyorum. Hadi bakalım gelsin ilmekler. Basit bir ilmek atma tekniğiyle geçelim Yusuf. Bunu daha çabuk öğrenelim.
Tabii.
Ondan sonra başka bir metodu daha var. Onu da gösteririz. Bir ipe ihtiyacımız var ve bir çift şişe ihtiyacımız var. İlk işlemimizde tekini şöyle bırakıyoruz. İlk ilmeğimizi ayarlamak için ne yapıyoruz? Önce buraya bir tane düğüm, bildiğiniz şu bağlama yöntemini yapıyoruz.
Şu arkadaki ipin bir uzunluğu falan fark ediyor mu?
Bu ilmek yöntemiyle gidiyorsam hiç uzunluğa gerek yok. Bu boy bize yeter. Sadece düğüm atacağım. İlk ilmeğimizi yapabilmek için bir tanecik ilmek yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İpimizi bağladık buraya. Sadece bağladık.
Hı hı.
Şöyle sıktık. Şimdi ilk ilmeğimizi yapabilmek için bizim şu şişimizin bu tarafa bakan ipi değil, alt tarafa bakan ipine şöyle şişimi taktım. Bu parmağımla bu şişi, bu parmağımla da şu şişi birleştiriyorum. Sonra ipimi tutuyorum. Şu şekilde. İpimi şişimin altından şöyle geçiriyorum. Kontrolü bırakmıyorum ve bakın şu alttan o boynuna doladığımız ipi çekip şöyle çıkartıyorum.
Peki nereden çıkarttığımızı tam olarak anlayamadım.
Şimdi ip arkadan geliyor ya, şuradan bak şöyle.
Hı hı.
Bak aldım.
Taktık.
Bu şişteki doladığım, boynuna doladığım ipi kurtarıyorum.
Hmm.
Sonra ne yapıyorum? Şişi öbür şişime geçirdim ilmeğimi.
Bunu buradan çıkartmıyoruz ama herhalde.
Eğer çıkartmazsan işin kolaylaşır ve burada bir süreklilik sağlayabilirsin.
Tamam.
Yine alttan geldim ve ilmeğimi yine çektim. Bak görüyor musun? Sonra ne yapıyorum? Öbür şişime takıyorum ve burada 1, 2, 3 ilmeğim oldu. Dördüncü ilmeğim için ya da unuttun, çıkarttım bunu. Fark etmiyor. Şöyle.
Alttan sokuyorduk herhalde.
Şu arka kanattan giriyorum.
Son ilmekten mi?
Evet, son ilmekten arka kanattan giriyorum. Bak şöyle.
Hı hı.
Bu parmağımla bunu, öbür parmağımla da şunu şöyle sıkıştırıyorum ki bu elim özgür olabilsin. Getiriyorum ipimi, alttan dolaştırıyorum. İpimi gerdiriyorum. Bak şurada bir gerginlik sağlıyorum. Bu boğazına doladığım ipi Buradan girdiğim yerden tekrar çıkartıp öbür şişime aktarıyorum. Bu kadar.
Anladım ben. Deneyebilirim.
Kesinlikle hemen veriyorum ve şöyle gösteriyorum.
Bunu sıktıktan sonra herhalde aşağıdan şuradan sokuyorum, değil mi?
Arka ilmeğime geliyorum. Şuradan arka.
Yani ha, buradan, pardon, yanlış yaptım.
Evet.
Şu alttan sokuyorum bunu.
Evet.
Bunu soktuktan sonra şuradan tutuyorum.
Evet.
Sonra bunu şöyle, değil mi? Buradan, buradan.
Evet, doğru.
Tamam. Sonra ne yapacaktık? Şöyle çekeyim şunu.
İpimizi gergin tutuyoruz.
Şu alttan böyle mi?
Evet. Evet. Ve ilmeğimi öbür şişe taşıyorum.
Şuradan mı? Peki buradan mı? Buradan mı?
Tam ortadan. Evet.
Böyle.
Evet. Ve ipimi biraz çekiyorum.
Sonra bunu tekrar bir sıkacağım.
Evet.
Bunu çıkartmıyorum.
Aynen.
Çıkartmıyorum.
Bravo.
Parmağım arada sıkıştı.
<laughs> Evet. İpimi gergin tutuyorum.
Ya tuttum.
Biraz daha gergin.
Tuttum.
Evet.
Bunu buradan çekiyorum. Aha buradan bir dakika karıştı bu.
Evet. Ay, karışmadı, karışmadı.
Buradan ha.
Evet, kurtardım, bravo. Şimdi hemen yeni ilmeğimi taşıyorum. Evet. Kontrast çok iyi gidiyor şu anda. Altta gördüğünüz gibi şişi destekliyor. Bu parmakla da bu şişi, yani şu ikisini şurada birleştirdi. Güç alıyor şu anda.
Böyle mi tutayım, nasıl tutayım?
Evet.
Bir tane daha atıyorum o zaman ben.
Tamam.
Şuradan 60 mıydı?
Gayet iyi gidiyor.
Şöyle. Şuradan mı sokacaktım onu?
Aynen doğru gidiyoruz. Bravo. Bravo. Evet. Gördüğünüz gibi ilmekleri toparlaması ve kontrası sağlamak için şişlerdeki olan şu olayı, şiş hakimiyetini, yani kontrolü sağlamak çok önemli bir şey. Onu da sağladıktan sonra zaten ilmekler kendiliğinden gelecektir. Yusuf devam.
Devam. Buradan.
1, 2, 3, 4.
Şöyle biraz yakınlaştırayım da rahat yapayım.
Bak artık her türlü örümdeki kolaylığı sağladı. Artık şişlerine sahip çıkıyor ve serileşti. Yusuf'un ilk dersi çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Bak mantığı aldı. Şişleri kontrolünü çok iyi sağlıyor şu anda. Ve ilmek geçerken de öbür eliyle ipin de kontrolünü aldı. Zaten olay burada ve artık seri bir şekilde ilmek alımlarını baya baya bir kolaylaştırdı. Yusuf, ne düşünüyorsun?
Tam kaçırdım şu an.
Hiç önemli değil. Ne düşünüyorsun?
Bu iş için biçilmiş kaftan olduğunu düşünüyorum.
Nasıl geçti? <laughs> Yani hepinizin yapabileceği konusunda Yusuf'tan bir tüyo almış olduk.
Tabii. Bir de öğretmeniniz çok iyiyse.
<laughs> Umarım o öğretmenlerin arasındayımdır diyorsun.
Evet evet. Tabii.
Peki zorla iltifat almak böyle bir şey. Böyle bir şey. Gerçekten yapabilirsiniz. Tığdan, şişten, ipin bir araya gelmesi çok eğlenceli, çok rahatlatıcı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu deneyin. Başaracağınızdan da eminim. Yusuf'la beraber bu çalışmayı size yapıyoruz ki öğrenince ne kadar keyifli olduğunu görebilin. Sadece birkaç tane tüyosu, şişlerin dengede durması, o eldeki ipin ritmini yakalamanız. Onun dışında korkacağınız hiçbir şey yok. Kesinlikle çok eğlenceli olacaktır. Terapi muhteşem güzel. Bak Yusuf'un sesi soluğu kesildi, işine odaklandı. Durmuyor, teneffüse çıkmıyor.
Evet.
Çok çalışkan, değil mi?
Çok eğlenceli bir şey.
<laughs> Tavsiye ediyor musun?
Tabii tabii. Özellikle vize haftanızsa.
Ha, bir de evet, terapide gerçekten zihni çok rahatlatıyor. Biz birinci dersimizi tamamladık. Umarım sizlere de bir faydamız olur. Bunları yapmanıza bir nebze yardımımız olur diyerekten biz bir kaşkol bitirene kadar Yusuf'la bu şekilde çalışmalarımızı devam edip her türlü bölümde de sizinle bunları paylaşacağız ki sadece ilmek atmakla değil, örgüyü de öğretmek amacımız. Hadi bakalım, hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyoruz.